Kitap İstasyonu'ndan merhaba. Kitabımızın ismi Vapurları Seven Çocuk. Yazar Behiç Ak. Cesur bir çocuğun kentsel değişime karşı koyma öyküsü. Güneşi bile tamir eden adam, Alaaddin'in Geveze Su Boruları, Kedilerin Kaybolma Mevsimi gibi kitaplarını tüm çocukların severek okuduğu ülkemizin tanınmış mizah sanatçısı Behiç Ak'ın Gülümseten Öyküler dizisinin dördüncü öyküsü. İstanbul'da Boğaziçi'nde geçiyor. Sanatçı yine günümüzün tartışılan sorunlarından birini çarpıcı bir anlatımla kaleme aldı. Gelişim adına değişip metropolleşen kentte betonlaşmanın insanlar üzerindeki etkilerini güçlü bir gözlemle kurgulayan Behiç Ak, insan ve yaşadığı çevre arasındaki ilişkiyi duru bir üslupla, gülümseten desenlerle anlatıyor. Çok ödüllü sanatçının öteki kitapları gibi bu kitabını da çocuklar kadar yetişkinler de severek okuyor. Vapuru Seven Çocuk kitabının kısaca özeti şu. Kardeşi Emre ve olağanüstü bir masal anlatıcısı olan annesiyle birlikte bir Boğaziçi mahallesinde yaşayan Fırat, tatil günlerinde o çok sevdiği minik boğaz vapuruna binip karşıya geçer, balon satardı. Mahallede yüz yıllık ahşap bir yalıda oturan Melih Hanımsa komşularını sık sık evine davet eder, hep birlikte gülüp söylerlerdi. Ama Melih Hanım'ın bir gün yalıdan taşınmak zorunda kalmasıyla mahalle değişmeye, güzelliklerini teker teker yitirmeye başladı. Minik boğaz vapuru da seferden kaldırılınca Fırat kolları sıvaması gerektiğini anladı.